Zulümdür dinlenen başlarsa eğilmiş, gömleğin üzerine kadar çıkmış kalpteki kara leke. Dikilsen dağların ötesini tutar elin. Bir iki tank çerçöp olmuş gözüne perde, petrol ya da banker sellerinde boğuluyorsun. Külçe külçe dolar ya da sefalet secden olacak yerde. O eski kadim iklim kim bilir nerede sürer? Perişan birkaç evde, kim bilir veliler dilinde. Oturup konuşalım şunu, bulsun kelimem kelimeni. Eğer uyku daha aziz, esirlik daha ehven değilse. Bir deli akıl çırpınıyor aramızda, rızık korkusu, can korkusu baş mesele. Çıplan dünyadan, çıplan ve gövdenden, o büyülü çiçekleri yol arın bir kere. Başını eğmiş zalimleri dinlersin, dersin lokmam ellerinde. Filistin bir sınav kağıdı, her mümin kulun önünde. De gerçeği yaz, hakikat şehitliğe koşmaktır. De isyan çağır, yolun açılır cennet köşelerine.